Haftalık deneme sınavı cevaplarına hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, Microsoft Excel programı elektronik tablolama veya hesaplama programı olarak adlandırılmaktadır. Excel programı aracılığıyla matematiksel işlemler yapabiliriz. Fonksiyonları kullanarak işlemleri gerçekleştirebiliriz. Ekle sekmesinden grafik işlemlerinden değerlerimize grafikler oluşturabiliriz. Mantıksal karşılaştırma işlemleri ile örneğin sınıfta kaldı geçti gibi değerleri belirleyebiliriz. Excel'de çalışma alanı arkadaşlar kılavuz çizgileriyle satır ve sütunlara bölünmüştür. Kılavuz çizgilerin oluşturduğu satır ve sütunların kesişimi ile oluşan bu kutulara biz hücre demekteyiz. Excel dosyalarının uzantısı X L S ya da X L S X'tir. Excel'de hücre içine önceden yazılan formüllerin görüntülendiği veya formüllerin doğrudan yazıldığı araç çubuğuna formül çubuğu adı verilir ve F X ile gösterilen yerdir. Excel'de hücrelerden oluşan çalışma alanımıza çalışma sayfası adı verilir. Çalışma sayfalarının birleşiminden çalışma kitabı oluşur. Excel belgesini değişik bir isimle saklamak için farklı kaydet seçeneğini kullanırız. Ekranda işaretle gösterilen yere alt kutusu denir. Hücrenin içinde yer alan değerler ya da yazılar hücre genişliğinden büyük ise diyez şeklinde görüntülenir. Bir Excel belgesine belge koruma parolası eklemek için dosya menüsüne basıldığında karşımıza çıkan ekranda çalışma kitabını koru seçenekleriyle istediğimiz ayarlamayı yapabiliriz. Bu özellik sürümden sürüme fark gösterebilir.